Of ya, sabah oldu da. Dışarısı da hiç iyi değil ya. Ama Sonic X'i çağırabilirim. Çağırabilir miyim? Bir dakika. Çağıramam. Yok. Buldum. Jenerik yapsam. Hiçbir şey gelmiyor aklıma ya. Telefonumda sesim borazan gibi çıkıyor. Bir şarkı da çekemiyorum ya. Şimdi selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir klip gelecek. Onu söylemek istedim. Klip güzel yani. Ama benim kamerada sesim borazan gibi çıktığı için başkasıyla birlikte söyleyeceğiz şarkıyı. Bir de arkadaşlar ben yeşil gözlüymüşüm. Koyu yeşil yani. Kamerada ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama yeşil gözlüymüşüm. Işıkta baktım. Kamerada aynada baktım. Aynada güzel parlıyordu. Klip hakkında bir öneri verebilirim. Kolay çektim. Kolay şarkısı. Karışık remix yapmadım ben. Karışık remix yapmadım. Evet. Bir de arkadaşlar bas vurma efektleri falan yapıyorum. Onları da umarım beğeniyorsunuzdur. Yani araba tesisatında bangır bangır çalıyor. Denedik bizim arabada. Bam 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 çalıyor valla.
O iyi. Bas vurma efekti karışık remix yapayım. Bir de arkadaşlar hep ben karartıyorum. Ekranı karartıp çekiyorum bazı videoları. Yani siyah ekranda mı olsun normal? Gitarı çalarken kendimi de göstereyim mi? Onu da soruyorum. Başka bir şey olarak yeni klip için. Başka bir şey yok. Karışık remix 5 tane şarkı yapıyorum. Ulan 5 hepsi 2 dakika. Bir dakika. 2, bir dakika. 5 tane yapacaktık. 2, 4, 6, 8, 10 dakika. 100. Tamam. 10 dakikalık bir remix olacak arkadaşlar. Başka da bir şey yok. Bir de bazı istediğiniz şarkıları yazın, ben onu atarım remix olarak. Normal de atabilirim. Normal söylerim ya da remix olarak çekerim, atarım. Fark etmiyor yani. Siz yazın yorumlara. Bir de şu yorumları YouTube kapatıp kapatıp duruyor. Ben açıyorum, YouTube kapatıyor. O yüzden ona bir şey diyemiyorum. Bir de şu 25 abone özel şey yaptım ya ben. Yorumlarınızı yazın diye. Topluluk bir şey arviş oluşturdum. Hiç kimse yorum yazmamış. Arkadaşlar benim kanala giriyorsunuz. Bir dakika ben ekran kaydını başlatıp göstereyim. Arkadaşlar tekrardan geldim. Şimdi göstereceğim size nasıl olduğunu. Bir dakika. La gıcık mıdır nedir? Bir dakika kamerayı biraz daha küçülteyim de. Bunu böyle koyalım. Arkadaşlar şimdi buraya geliyorsunuz arama yerine. Benim kanalın adını yazıyorsunuz. Bir dakika kameramı çekeyim. Pro Ates yazıyorsunuz, aratıyorsunuz. İlk başta çıkan kamerayı böyle koyayım. Burada böyle ana sayfa var, videolar var, shorts var, oynatma listesi var, topluluk var. Toplulukta ben oluşturdum. Bir dakika, bu ne ya? Bakın iki tane şey oluşturmuşum adını. Arviş, afiş yani bakın. Bu.
Buna şurada yorum yap kısmına basıp bana yorum yapın. Nereden yapıldığını gösterdim zaten arkadaşlar. Şimdi normal kameraya geri geçiyoruz. Evet arkadaşlar, gösterdiğime göre böyle. Başka da yok yani. Şu şey hakkında bazı şeyler oluyor. Yani başka şarkı gelmiyor aklıma. Aslında Elbet Bir Gün var. Heyecanı yok var. 01 söyleyemem, onu geçelim. Bilmiyorum işte, siz yazarsınız yoruma. Her neyse, kendinize iyi bakın. Bu arada o 25 abone özel şeylerinizi yazın, soru cevap yani. Soru cevap yapacağım. O afişin altına yazarsınız yorumlarınızı. Her neyse, görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz.